Avrupa Türklerinin kanalı Kanal Avrupa stüdyolarından ekranları başındaki izleyicilerimize bir Fikir Fırtınası programıyla daha merhabalar. Her zaman olduğu gibi hayatımızın sinir merkezlerine dokunan konuları uzman konuklarla, hayatın içinden insanlarla masaya yatırıp ortak bir yol haritası çıkarmaya çalışıyoruz. Bugün de Avrupa'daki varlığımızın dinamiği, lokomotifi, atomu, artık adını siz koyun ne derseniz deyin, oluşturan anadil Türkçe mevzunu bu işin içerisinden, pratikten, teoriden ve geleceğin öğretmenleriyle masaya yatırıp kültürel kimliğimizin devamı noktasında anadil Türkçe mevzunu masaya yatıracağız. Tekrar hoş geldiniz. Stüdyomda birbirinden değerli 4 tecrübeli, pratikten daha fazla tecrübeli ve mesleki eğitimini yapan iki tane de genç üniversiteli kardeşimiz var. Bunlar birazdan kendilerini tanıtacaklar. Ben isterseniz anadil Türkçe mevzu ile ilgili iki kelam edeyim. Kültürel kimliğin varlığının devam edebilmesi için dil çok önemli. Bilirsiniz bu işi bilen insanlar, sözün ustaları demişler ki dil dinin anahtarıdır. Tabi bugün biz dilin Türkçedeki, dindeki yerini tartışmayacağız. Veyahut da din, dil ekseninde değil, ana dil Türkçe, yani kültürel varlığımızın Avrupa'daki devamının sağlanabilmesi için neler yapılması gerekir? Veyahut da şu andaki durum nedir? Mevcut gidişat ne alemdedir? Neler yapıldı, yapılmadı, neler yapılması gerekir noktasında bunu değerli misafirlerimize masaya yatıracağız. Dilin olmadığı yerde kültürel kimlik olmaz, kimlik olmaz. Bizler belki Avrupa'ya göç eden insanlar olarak ilk zamanlar bize tabiri caizse birilerinin pompaladığı, işte çocuklarımız biraz daha fazla Almanca öğrensin diye Türkçenin geriye atılması politikaları var idi. Daha sonra kısmi şuurlanmalarla, bilinç sıçramasıyla Türkçe yavaş yavaş tabiri caizse önemini, kıymetini, değerini bulmaya çalışırken bunun reel olarak hayata geçirilmesinde neler yapılıyor, neler yapılmıyor, şimdiye kadar neleri ıskaladık, bunları görüşeceğiz, konuşacağız. Ben böyle kısa bir girişten sonra inşallah misafirlerimiz kendilerini bir tanıtsınlar. Hocam hoş geldiniz. Sizi hemen kısaca bir tanıyalım. Kanal Avrupa izleyicileri zaten sizi tanıyor. Sosyal hayatta, eğitim hayatında da şimdiye kadar kendisini bu işe vakfetmiş, Türkçenin sevdalısı olan dostlarımızdan, hocalarımızdan bir tanesisiniz.
Evet.
İyi ki varsınız hocam. Bugünkü sohbetimizi sizin daha önceki bizim programlarımızda gündeme getirdiğiniz bu hatırlarsanız eski Cumhurbaşkanımız Wulff'ün İslam da Almanya'ya aittir teorisinden, sözünden, işte sloganından mülhem Türkçe'de Almanya'ya aittir diye bir slogan ortaya koydunuz. Bir tabiri caizse ana yol haritası, yani bir anayasa koydunuz. Bunun gereğini yapılması, ete kemiğe büründürülmesi noktasında neler yapmamız gerektiğini bunu programımızın akışı içerisinde konuşacağız inşallah. Ben Böyle bir girişten sonra siz kısaca, yani ekranda şimdi ekranları yeni açan veya sizi tanımayan dostlarımıza, izleyicilerimize kısaca bir kendinizi tanıtın.
1988 yılından bu yana Herne Gesamtschule Wanne Eickel'da çalışıyorum. Türkçe ana dili dersi ve Türkçe seçmeli dersi veriyorum. Evet, bir yıl önce birlikte aynı stüdyoda şöyle bir şey demiştik. İslam nasıl Almanya'ya aitse Türkçe de Almanya'ya aittir diyorum ve bu konunun arkasında duruyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Bakalım bizler ne kadar veliler olarak Almanya'nın yeni yerlileri veyahut da Hollanda'nın, Belçika'nın işte bulunduğumuz ülkelerin yeni yerlileri olarak bizler de Türkçe Fransa'ya aittir. İşte,
Ve bu arada iki eski öğrencimi de bugün sizlere getirdim.
evet.
Gelecek kuşaklara Türkçe dersi verecek aday öğretmenler.
Tamam, bakalım onları soracağız. Ananızın aşı değil, babanızın işi değil. Siz niye Türkçe öğretmen oluyorsunuz diye soracağız.
Evet.
Evet Nurten Hanım, buyurun sizi tanıyalım.
Evet, ben 2004 senesinden beri UYU Meclisi Yardımcı Başkanıyım. Yaptığımız işlerde Türk diline karşı ön yargı yaşadık, gördük ve Nazlı Hanım'la birlikte bunları inşallah ileride daha iyi bir şekilde başka tarafa yönlendirebiliriz.
Evet, güzel, hoş geldiniz. Evet Gülden abla.
Ben Gülden Hatılcık, 23 yaşındayım. Essen Üniversitesi'nde Türkçe ve Matematik bölümünü okuyorum. Öğretmenimle Wanne Eickel Gesamtschule'de staj görüyorum.
Öğretmenlik stajı değil mi?
Evet, öğretmenlik stajı. Bu kadar.
Evet. Alper abi.
Evet, Alper Altın. Ben de Van Eyck'de kalıyorum. Yani Van Eyck'de kalıyorum. 25 yaşındayım. Yani aslen Samsunluyum. Türkçe ve İspanyolca okuyorum Essen'de.
Türkçe ve İspanyolca okuyorsunuz.
Evet.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyoruz. <laughs> Evet, güzel.
Evet.
Evet hocam. Şimdi dil mevzunu isterseniz bir öğretmen olarak sizden başlayalım.
Ya şimdi biz aslında yıllardır dil konusunda uzmanlar, profesörler aslında bu televizyon kanallarından da bağıra bağıra defalarca kez söylediler. İşin aslında teorik boyutunu biraz aşıp bence herkes bunu biliyor. Yani dil aslında kültürün taşıyıcısı. Dil bağları kesilince otomatikman insanın nasıl bir ağacı gövdesinden keserseniz köklerinden ayrılır. Yani köklerden ayrılmaktır. Dil için de bu geçerli. Dil yaşayan bir olgu. Dil kültürel bir kimlik. Evet, kimlik de sorgulanmalı. Artık buradaki öğrenciler ya da gençler her ne kadar biz Alman ya da Alman Türküyüz mü diyoruz?
Almanya Türkleri.
Almanya Türkleriyiz diyoruz. Buna bağlı olarak da dil de Almanya Türklerine özgü bir şekilde gelişiyor. Şimdi dün benim aldığım sayılara göre, ben sadece bugün Kuzey Ren-Vestfalya için konuşacağım. Toplam 260 bin öğrenci, yani Türkiye kökenli öğrenci, bunların arasından 100 bini Alman pasaportu taşıyor.
Sadece 49 bini Türkçe ana dil dersi ve seçmeli derslere katılıyor. Bunlar arasından 8500 tanesi, düşünün 260 bin öğrenciden 8500'ü sadece seçmeli dil Türkçe alıyor. Gerisi ana dili olarak dersleri alıyor. 260 bin öğrenciyi şöyle bir hesaplarsak, 50 bin dersek kaçta kaç oluyor? Dörtte biri bile Türkçe dersine katılmıyor. Yani genel tablo, istatistik olarak. Şimdi bu tablodan yola çıkarsak aslında dörtte biri ne demek? Çok az bir sayı bu. Öğretmenler de çok az, öğrenciler de çok az, katılım da çok az. Bunun için ne yapmak gerekiyor? Biz artık böyle üst tarafta şeyleri bıraktık. Son zamanda Herne'de son 2 haftadır Diyanet'in kadınlar toplantılarına gidiyoruz. Birinci hafta 100 öğretmen vardı. Orada anneannelerle konuşuyoruz, babaannelerle konuşuyoruz. Bir de ikinci nesilde şöyle bir sorun var. Gülden şu an benim yanımda staj yapıyor, kendisi de görüyor. Gelen öğrenciler zaten 3 sözcüklü bir cümlenin bir tanesi ya da iki tanesi kesinlikle Almanca. Doğru dürüst bir cümle kuramıyorlar.
Çocuklar.
Tabii doğru dürüst bir cümle kuramıyorlar. Doğru dürüst yazamıyorlar. Doğru dürüst konuşamıyorlar. Ne yapmak gerekiyor? Biz artık böyle şeyden, tavandan tekrar bir çalışmaya başladık. Nurten Hanım Uyum Meclisi'nde.
Sıfır, başa mı döndünüz hocam?
Biz tekrar başa döndük. Gerçekten başa döndük. Çünkü üniversitelerde yapılan toplantılar
Bu biraz Ferdi Tayfur'un hadi gel köyümüze dönelim gibi bir şey olmuş hocam bu.
şöyle birinci nesilden tekrar başladık.
Hı hı.
Birinci nesil nerede? Ya Türkiye'de yaşıyor ya da çoğu aslında boş zamanlarını camilerde geçiriyorlar. Nurten Hanım beni ilk önce Herne 1'deki camiye çağırdı. Orada 100 tane bayan vardı. Genç, yaşlı, anneanne, babaanne. Geçen gittiğimiz dernekte tekrar 70 öğrenci vardı. Alper beni davet etmişti. Vallahi biz artık şunu diyoruz. Anneannelere, babaannelere torunlarınızla konuşun. Onlara masalı anlatın. Onlara dedesiyle nasıl evlendiğini anlatın. Nasıl aşk yaşadığınızı anlatın. Bunları <laughs> yani onlara şunları söyledim.
Ne diyorsunuz?
Anneanneler, torunları bende şu an.
Siz birinci nesil yoldan çıkaracaksınız yani.
Evet, birinci nesle şunu yani torunlarınızla lütfen konuşun.
Evet.
Onlara dedesiyle nasıl evlendiğinizi, nasıl aşık olduğunuzu ya da nasıl kaçırdığınızı, bunları anlatın. Çünkü ben şöyle bir kendime döndüğümde, örneğin bana anlatılan o babaanne ya da komşu ninelerin anlattığı öyküler hep benim bilinçaltımın bir yerlerinde bana dönem dönem
Uzmanlar ana dilin omurgasını çocukken anlatılan masallardan hikayelerini oluşturduğunu söylüyorlar.
Evet, biz tekrar başa döndük.
Evet.
Yani artık öğretmen derneklerinde ya da toplantılarda dilin önemini, Türkçenin önemini anlatmaktan çok yorulduk. Bir şey de getirmiyor. Zaten biz bunları biliyoruz. İşin artık pratiğine döndük ve çok basit ve saf bir dille anneannelere tekrar birinci nesilden yardım istiyoruz. Çünkü ikinci neslin kullanmış olduğu dil, evet, ikinci neslin
Ne varsa bu birinci nesilde var. Hepsinin elini ayağını öpülecek insanlar.
Evet.
kullanmış olduğu dil ne yazık ki karma bir dil. O biraz önce sizin baştan ifade etmiş olduğunuz Türkçe konuşmayın, Almanca konuşun, buradaki okullarda ya da meslek yaşamınızda başarılı olun söylemleriyle büyüyen bir nesil şu an o Türkçeyi yadırgıyor ya da çocuğunu Türkçe'ye göndermek istemiyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla biz tekrar gerçekten kadınların, anneannelerin, babaannelerin, ninelerin, hatta ve hatta şimdi gençlikle de çalışacağız, dedelerle de çalışacağız belki. Onlara döndük tekrar.
Dedeler hükümet kuruyor, hükümet yıkıyor memleketi.
Yok, biz onları hükümet kurmaktan alacağız, biraz sorunlarıyla ilgilensin.
Tamam.
Onlara masallar anlatsın, onlara fıkralar anlatsın, onlara dedeleri, ninelerle nasıl evlendiklerini anlatsın, nasıl düğün, bunları anlatsınlar, nasıl Almanya'ya geldiler, neler yaşadılar. Sıfırdan başlıyoruz yeniden.
Evet, 2014, 1988,
26 yıl.
26 yıl. 26 yıl sonra geriye döndük.
Tekrar sıfırdan.
Çok ilginç bir şey. Bunu aslında analiz etmek lazım. Evet Nurten Hanım, sizi şimdi siz hem aynı zamanda bulunduğunuz şehirdeki uyum meclisi, işte göç komisyonu artık ama NRW genelinde uyum meclisi oldu, değil mi?
Evet.
Evet.
Yani kanunen.
Hı hı.
Orada başkan yardımcılığı yapıyorsunuz.
Evet.
Ben acizane biz de o işlerle uğraştığımız için belediye idarelerinin Türkçe'ye, hatta okul idarelerinin, il eğitim müdürlüklerinin öğretmenlere, Türkçe öğretmenlerine neler çektirdiklerini biliriz. Numaraya gerek yok. Yani Düsseldorf'tan Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan kulağımıza hoş gelen açıklamaların realitede karşılığı yok.
Aynen.
Şimdi bunun toplumda düzelmesi için, çünkü gerçek uyum mahalli, bulunduğumuz mahallede ve mahalli yerlerde, köylerde, şehirlerde gerçekleşiyor.
Hı. Evet. Hı.
Düsseldorf, Berlin, Wiesbaden, işte Stuttgart, yani o başkentlerden oralar çok fazla gözükmüyor. Ama sizin gibi hayatın içerisinden olan, bu işlerde kendisini sevda edinmiş, bir dert edinmiş insan olarak sıkıntıları birebir yaşıyorsunuz, görüyorsunuz. İşte öğretmen hocalarımıza bir araya geldiğinizde, yani şunu düşünüyorum, bir öğretmen A okulunda görevlendiriliyor. İşte orada ders saati bitiyor Nazlı Hocam. 15 dakikası var, B okuluna gitmesi lazım. O zaman eyalet idaresi ona bir helikopter tahsis etmesi gerekiyor ama öyle bir şey yok.
Hı.
Öğretmen de tabii kendi imkanlarıyla öbür okula gidiyor. Dersin bu arada 15-20 dakikası gidiyor. Yani bu kadar gayri ciddi. Şimdi şunu sormak istiyorum. Hem aynı zamanda siz mahalli politika yapıyorsunuz uyum meclisinde.
Evet.
Politikacılar, yani bulunduğunuz şehirdeki Fraktionsvorsitzende dediğimiz, yani partilerin tabiri caizse politikalarını hayata geçirmenin taşıyıcılığını yapan öznelerle konuştuğunuzda Türkçenin bir yeri var mı Nurten Hanım?
Hı hı. Evet. Evet diyebilirim.
Hı hı.
Bunu yani cani gönülden söyleyebilirim. Ayrı zaman ben sosyal demokratım ve sosyal demokratlara girmemin nedeni de buydu zaten. Bizim uyum meclisinde yaptığımız işi desteklemeleri. Size bir örnek vereyim. Biz uyum meclisi olarak okulları da ziyaret ediyoruz. Oradaki gençlerle diyaloga giriyoruz. Sizin için uyum ne demek? Herkes için çok farklı bir yorum, uyum konusu. Ve maalesef maalesef bir okulda, daha önce neredeyse 9 okula gitmiştik. Ama bu tür Türk diline karşı bir antipati görmemiştik. Geçen sene gittiğimiz okulda Gesamtschule bunu yaşadık. Yani Alman öğrencilerin bu okulda Türkler Türkçe konuşuyor diye yargılamalarını gördük. Ve bu yargılamalar öğretmenler tarafından desteklendiğini de gördük.
Pompalanıyor. Hı.
Evet, evet. Ve ben kendim ayrı zaman iki çocuk annesiyim. Oğlum 14 yaşında, 4 yaşında. Benim için çocuklarımın Türk dilini öğrenmesi çok önemli bir konu. Çünkü dil kültür demek. Çocuklarıma örnek verdim ve bana öğretmen dedi, siz dedi çocuklarınıza nasıl Türkçe öğretebilirsiniz? Şok geçirdim. Yani burada doğup büyümüş bir insan olarak, yani Alman tarafından, hele hele öğretmen tarafından böyle bir şey dinlemek beni gerçekten çok büyük bir şoka uğrattı. Ve sosyal demokratlar onu sormuştunuz. Siyaset bunu nasıl dedi? Arkadaşlar sayesinde gerçekten o okulda bu Türkçe konuşma yasağını kaldırabildik. Çünkü tabii ki tartışmalar oluyor.
Olsun canım.
Tartışmalar oluyor. Tartışmaların olması bence gayet normal bir şey. Fikir alışverişi. Ama anlatmak lazım. İnsanlarımıza da anlatmak lazım. İnsanlarımız da maalesef çok pasif kalıyorlar. Bunun neden büyük bir anlamı olduğunu, statistikler var. Çocuklar iki dille yetiştiği zaman yani Almancayı kötü öğreniyor diye bir şey yok. Bir çocuk kendi ana dilini öğrenmedikten sonra kesinlikle ikinci dili öğrenemez.
Evet. Yani bu son bilhassa 10 seneden bu yana Kanada'da yapılan araştırmaların vicdan ehli, yani akil insan, insanlığını yitirmemiş Alman ilim adamları da buradaki göçmen çocuklarının analarının evde konuştukları dili, yani doğmadan önce rahminde bulunduğu, karnında bulunduğu anasının dilini mutlaka öğrenmesi gerekiyor ki, iyi öğrenmesi gerekiyor ki Çocuk daha sonra Almancayı ve akabindeki diğer dilleri, İngilizcesi, Fransızca neyse yani adı, onları daha rahat öğrenecek.
Hı. Evet. Hı.
Çünkü ne kadar fazla beyni çalıştırırsanız, bir de çocukların öğrenmesi, şimdi hocamın yanında ukalalık yapmayayım.
Evet.
Yani ne kadar fazla çocuğa aktarırsanız o kadar alıyor. Çünkü tertemiz bir kağıt.
Evet.
Bizim gibi yani kafası dolu olan bir insan değil. Yani dolu derken bilgi noktasında söylemiyorum. Yani abur cubur bir sürü bilgi var kafada.
Hı.
Öğrenmemiz zorlaşıyor. Ama çocukların yani ana dilini, Türkçesini çok iyi bir şekilde öğrenmiş olan çocuk İngilizce'de problem yaşamıyor.
Aynen.
İşte sonradan 3 ay içerisinde, 6 ay içerisinde mesela 3.
Hı.
dili öğreniyor, 4. dili öğreniyor. Çünkü sistem oturmuş oluyor.
Hı. Aynen. Hı.
Ama biz ana dil Türkçeyi, yani bunun altında tabii ki biraz orada yani merhametsizlik veyahut da acımasızlık yapmak istemiyorum. Asimilasyona yönelik. Yani doğrudan sizi politik ve sosyal alanda asimile etmiyorlar. Dilinizi söküp aldığı zaman başka bir şeyinize gerek yok. Şurada çok güzel bir cümle var. O cümleyi paylaşmak istiyorum. Dilini kaybeden bir millet her şeyini kaybetmiş demektir diyor Peyami Safa. Bilirsiniz. Türk Edebiyatı'nın önemli simalarından birisidir. Yani dilini kaybeden bir millet. Şimdi biz Almanya'ya gelmişiz. Bu ülkenin yeni yerlerin yani Türkiye asıllıyız, Anadolu asıllıyız. Ama dilinizi kaybettiğiniz zaman Türklükle ilgili bütün özelliklerinizi yitirmiş olacaksınız. Yani bir de toplumları değiştirmek istiyorsanız onun çeşitli katmanlarıyla, çeşitli özellikleriyle uğraşmanıza gerek yok. Dilinle oynadığınız zaman bu yetiyor. Bu noktada ben Almanya'da birazdan geleceğiz onu. Almanya'nın yeni yerlileri olan bizler ana dil Türkçe'ye ne kadar önem vermiyoruzu ciddi manada tartışmamız lazım. Çünkü şöyle bir şey de var. Öğretmen derneklerimiz var, federasyonları var, veli derneklerimiz var. İşte sabah erken kalkan bir dernek kuruyor. İşte yeni platformlar var. Almanya'da benim bildiğim 5 tane, geçenlerde söylemeye çalışmıştım. 5 tane ayrı ana dil Türkçe platform var ama hiçbiri bir diğerinin meşruluğunu kabul etmiyor. Bir araya gelmiyor. O zaman diyorsun ki acaba bunlar yani Alman devletinden ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden bir ekonomik rant mı beklentileri var ki böyle bir şey yapıyorlar diye. Tabii konumuz o değil. Ama herkes bulunduğu yerde bir şey yapmaya çalıştığını iddia ediyor. Bunu biraz önce Nazlı Hocam'ın da söylediği gibi pratikte karşılığını göremiyorsunuz. Pratikte karşılığını göremediğiniz şeylerle uğraştığınızda o zaman toplumu manipüle ediyorsunuz diye diyorum. Şimdi Gülden Hocama geçiyorum. Siz Gülden Hanım, yani genellikle Türk kızları işte berber olur. Değil mi hocam? Yani işte yeni yeni böyle işte çocuk bakıcılığı veyahut da yaygın olarak işte doktor yardımcılığı diyoruz ya. Ama bu dururken siz benim de yani insan olarak çok önem verdiğim bir meslek olan eğitimcilik, öğretmenliği seçmişsiniz. Aslında bizim kültürümüzde öğretmenlik peygamberlik mesleğidir. Yani insan inşa edersiniz. O insanları toplumları oluşturur.
Bu öğretmenliği nasıl tosladınız? Yani bunda etrafınız mesela evde ananız, babanız, dedeniz, nineniz veyahut da işte size Gülden ya sen öğretmen olman lazım, işte sen hakikaten çok cadısın, işte sen çok konuşuyorsun, işte çocukları çok böyle eğitebilirsin, işte toplumun senin gibi konuşan, koşturan insana ihtiyacı mı var, yoksa senin gibi cadı olan bir öğretmeni mi vardı da <laughs> mesela seni bu öğretmenliğe yönlendirdi? Nasıl oldu bu öğretmenlik? Yani çünkü genelde Arzthelferin dediğimiz yani doktor yardımcılığı genelde yani.
Evet.
Ama çok şükür şimdi o şey de kırılıyor. Ben mesela tamircilik, araba tamirciliği öğrenen kız çocuklarımızı biliyorum.
Evet.
Acayip güzel bir şey. Nasıl tosladınız?
Nasıl tosladım? Tabii ki öğretmenimin <laughs> sayesinde de tosladım aslında.
Ama öğretmen şimdi not vermeyecek. Korkmana gerek yok.
<laughs>
Korkmana gerek yok.
Benim gençliğim zaten, yani genç zaten daha halen gencim.
Kaç, yani genç derken böyle 60 yaşına gelmiş gibisiniz.
Yani 16 yaşımdan beri aslında çocuklarla ilgileniyorum.
Öyle bir bahsetsin.
Devletimizin çocuk kurumu var. Orada çalışıyordum. Orada görevliydim. Diyanet İşleri Diyanet'te çocuk eğitimci olarak görev almıştım. Ayrıyeten okullarda, stajlarda falan gördüm. Orada da yani aslında benim mesleğimin çocuklarla ilgili olmasını gördüm.
İnsanla değil mi? Evet.
Evet, yani o mesleğin, yani sanki ben bunun için doğmuşum, sanki bunun için benim mesleğim zaten baştan kararlanmış.
Evet.
O yolu seçmeye karar verdim.
Çok güzel.
Annemle babam da çok istediler. Onların sayesinde belki.
Şimdi ben Almanya'da doğup büyüyen veyahut da küçükken Almanya'ya gelmiş ama burada eğitimini biraz eğitimcilik noktasındaki üniversite tahsillerinin yanında Türkçe öğretmenliği ve Almanca öğretmenliğini öğrenen, onun tahsilini yapan insanlara gıpta ediyorum. Ve şunun için gıpta ediyorum. Bizim de tanıdığımız çocuklarımız var. Bura doğumlu veyahut da bebekken buraya gelmiş. Mesela Almanca öğretmeni, matematik öğretmeni ve tarih öğretmeni. Türklere devamlı tepeden hep alt katta bulunması gereken insanlar olarak bakma zihinli koduna sahip olan Almanlar bilhassa politikacıların karşısına gittiği zaman o kızlarımız soruyor ne yapıyorsunuz diyor. O diyor ki ben diyor Almanca hocasıyım, tarih hocasıyım diyor. Hemen kafadan bir yani allak bullak oluyor. Diyor ki ama siz diyor Türksünüz diyor. O diyor ki nasıl Türk'üm ya ben Aachenliyim diyor. Şimdi sizler inşallah bu kafalarımızda oluşmuş olan bu peşin hükümleri bu öğrendiğiniz dallarla, yani işte Türkçe öğretmenliği, Almanca öğretmenliği, işte matematik, tarih neyse yani onlarla kıracaksınız. Toplum sizden çok şey bekliyor. Birinci kuşak burada emekleriyle toplumu taşıdılar. İkinci, üçüncü kuşak bizim gibi biraz hazıra kondu. Hazırcıyız yani.
Çok fazla bedel ödeyemedik. Ama esas birinci kuşak bu bedeli ödedi. Bugün ne isek, ne yaptıysak, yapabildiysek onların fedakarlıkları üzerine yaptık. Ben hatta birinci kuşağın hayallerini bile ertelediğini bilirim. Yani o insanların, bunları söylerken çok duygulanıyorum. Çünkü birinci kuşağın çektiği fedakarlığı anlatmak mümkün değil. Yani onların barakalarda yaşadığı yılları hatırlarım ben. Yukarıdan rüzgar girer, aşağıdan çıkardı. Orada onlar kalırlardı, o insanlar. Ve çoluk çocuğumuzun iyi bir gelecek sunalım diye o kadar fedakarlığı katlanırlardı. Allah ölmüş olanları rahmet etsin. Geride kalanları, halen de yaşayanların ömrünü uzun etsin. O kuşak bizim kadrini kıymetini bilmediğimiz. Ama sizler inşallah onların o emeklerini dedelerinizden, ninelerinizden dinleyerek çocuklara eğitim alanında aktaracaksınız. Bu hem onların hakkının teslim edilmesi hem de birlikte yaşamı kolaylaştıracak olan yeni kodların oluşturulmasında katkı olacak diye düşünüyorum. Şimdi aslında derler ki hani Türk toplumunda hep erkekler konuşur, kadınlar geri plandadır, ezilir işte falan filan ama öyle değil. Bak misafirlerimiz arasında 3 bayan konuştu. Şimdi artık burada davranış kodlarımız da değişiyor değil mi hocam?
Evet.
Alper hocama geldi sıra. Alper'cim sen nasıl bu Türkçe öğretmenliğine yani tevessül ettin, ilgi alaka gösterdin, yöneldin? Yani senin akranların mesela birçoğu teknik dal okur, uçak mühendisliği okur, işte makine mühendisliği okur. İşte biraz önce söyledim araba işte tamirciliği okur vesaire ama Türkçe öğretmenliği yani sen nasıl tosladın öyle söyleyeyim.
Yani burada ben de öğretmenime atıfta bulunmak istiyorum. Yani derslerimizde bize çoğunlukla bir dil bir insan derdi. İki dil iki insan.
Evet.
Bizim bunu anlamamız belki biraz sürdü ama sonuçta dilin kültürümüzün belki de en önemli unsuru olduğunu yani böylelikle görmüş olduk yani.
Evet.
Yani kendi dilimize yabancılaşırsak arkasından toplumumuza ve yani insanlarımıza yabancılaşıyoruz. Bunu öğrendik ve gelecek kuşaklara inşallah öğretmenliği bitirebilirsek aktarmaya yönelik çabalarımız olacak. Bu yüzden bunu seçtik diyebilirim yani. Ayrıca Gülden'in dediği gibi DİTİB'de biz de görev yapıyoruz gençlerle, gençlik kollarında.
Bugün iyi DİTİB reklamı yapıyorsunuz maşallah iyi. Ben arkadaşlara söylerim, faturayı atarlar size sonra.
Sportif faaliyetler, yani sadece DİTİB değil, futbol yani spor takım faaliyetleri olsun, oralarda da bulunuyoruz.
Gömlek.
Yani antrenörlük olsun. Onların da arkasından gidiyoruz. Gençlerle olsun, yani öğrenme, öğretme olsun.
Çok güzel.
Öyle bir işlerle yani ilgilendiğimiz için.
Ama şimdi sizin yani yaş itibariyle akranlarınızın çoğu tüketen insanlar. Yani ellerinde şu kendi akılları olmadığı için olmalı ki bir akıllı telefon. Yani kendi evlerinin sabit telefonunu bile bilemeyecek durumdalar. Ama siz bu gençlere kıyasla Yeni nesil kuşakların oluşması, oluşturulması, benim tabirimle inşa edilmesi için öğretmenliği seçmişsiniz. Sizi tebrik ediyorum, kutluyorum. Hakikaten günümüzdeki yaşanan her şey bizi yetiştiren öğretmenlerin bize yetiştirdiği, verdiği davranış biçimleriyle, zihinle alakalı. Eğer biz savaşçı insanlar isek bilin ki öğretmenlerimiz bizi savaşı anlatmışlardır. Eğer barışçı insanlar isek, sevecen insanlar, uysal insanlar, anlaşmalı insanlar isek hocalarımızın bize verdiği kodlarla alakalıdır. İnşallah siz de birlikte yaşamımızı kolaylaştıracak yeni yerlisi olduğumuz Almanya'da, yeni yerlisi haline geldiğimiz Almanya'da çoğun toplumuyla el ele, kol kola, gönül gönüle beraberce karşı karşıya olan sıkıntıları çözmek için gerekli olan insan malzemesini tırnak içerisinde yetiştireceksiniz. Ben bu arada teknik olarak reklama girmem lazım. Evet değerli Kanal Avrupa izleyicileri, dil insanın karakterinin bir parçasıdır noktasından hareketle Anadil Türkçe, yani Avrupa Türklerinin kimliğini oluşturan Anadil Türkçeyi işin içerisinden dört uzman dostumuzla bugün masaya yatırmaya başladık. Birinci tur biliyorsunuz biraz ısınma turumuzdur. İkinci turda biraz türbülanslı geçecek diye düşünüyorum. Yani sorularımız biraz önceki kadar kibar olmayacak. Kısa bir reklam arası, bizden ayrılmayın.